Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Keçiören'de, Keçiören Belediyesi'ne ait Deniz Dünyası akvaryumuna getirdim. Tamamen ücretsiz, herhangi bir girişle bekleme vesaire yok. Şu şekilde ben giriyorum. Siz de benimle birlikte izleyin ve görün. Bu şekilde girdiğiniz zaman her türlü balık burada mevcut. Müren balığı, köpek balığı, piranalar. Gördüğünüz gibi müren balığı, piranalar, vatozlar vesaire hepsi var. Hızlı bir video çekeceğim, tanıtım. Ben gezdim, gördüm, hoşuma gitti. Size de göstermek istedim. Tamamen ücretsiz Ankara'da. Öneririm gelmenizi mutlaka. Çok güzel. Köpek balıkları. Böyle hızlı bir tur yapacağım. Vatozlar gidiyor. Bakın. Devam edelim. Daha çok kıymetli balıklar da var. Mersin balığı var. Şu bu tarafa geçeceğiz hızlıca. Tayland tatlı su balıkları. Şöyle araba koymuşlar. Recep İvedik'in bilsinler. Bunlar büyük balıklar. Burada çok daha güzel balıklar var. Böyle çocukların falan ilgilenebileceği, burada mesela su açık. Dokunabiliyorsunuz. Çevrede böyle bölümler var. Geniş açıya aldım, devam ediyorum. Burada paku piranaları var. Bunlar otçul. Çok büyük balıklar. Yani bir tanesi 5 kilodan büyük duruyor. Ben geniş açıda şöyle göstereyim. Bunlar çok büyük balıklar. Yani şu an videoda küçük görüyor geniş açı. Burada kedi balığı ve köpek balığı yan yana yaşıyor. Tatlı su köpek balığı bu. Ve şurada da kedi balığı var. Şöyle göstereyim. Ve Mersin balığı. Dünyanın en pahalı balıklarından birisi geçiyor. Dünyanın en pahalı havyarını çıkartıyor. O yüzden çok kıymetli balıklar.
Devam ediyoruz. Burada deniz canlısı kabukları vesaire, bunların örnek veriyorum iskeletleri, kedi köpek balığı diyor. İskeletlerin olduğu bölüm var böyle. İğneli vatoz. Kurutulmuş hali. Buraya çocukları getiriyorlar. Okullar öğrencileri getiriyor genellikle. Kaplumbağalar. Hızlıca geçiyorum ilginç bulduklarımı. Kayıp balık Nemo bilirsiniz. Palyaço balığı yani. Ve timsahımız var. Timsahlarımız var, iki tane Nil timsahı. Camın arkasından net görünmüyor ama. Devam edelim. Pitonlarımız. Ve yine ortada büyük bir havuz var böyle. Yine çocuklar ulaşabiliyor. Daha yakından keşfediyor. Şöyle bir bölüm var. Şu ortaya kafanızı uzatıp bakabiliyorsunuz. Bakın şu an bir çocuk yapıyor. Akvaryumun içinde gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Yani şu gürültüden çıkalım. Bu şekilde hızlı bir tur attırdım size de görmeniz için. Tamamen ücretsiz Keçiören'de, Keçiören Belediyesi'ne ait. Ve buradan sonra hayvanat bahçesi var. Evcil hayvan parkı vesaire. Ardından Luna Park var Keçiören Belediyesi'nin ücretsiz. Bunları da çekeceğim videoya. Mutlaka gelmenizi öneririm. Bizim çok hoşumuza gitti. İyi seyirler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.